Meryem burada oturmuş ne yapıyorsun?
Bilmiyordum.
Sana bir şey aldım biliyor musun?
Biliyordum.
Nasıl biliyorsun?
<laughs>
Arkamdan mı görüyorsun? Neye benziyor aldığım şey?
Bak yapma diye.
Evet, Meryem'e makyaj seti aldım. Meryem çok istiyordu. Ben de Meryem'e sürpriz yapıp bu gördüğünüz makyaj setini aldım.
Hadi açalım.
Meryem aç, açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Gel bakalım buraya Meryemciğim.
Anne.
Gel bakalım içinden neler çıkacakmış. Bizlere göster bakalım.
Tabii ki de sizin için almadım kendime.
Meryem şu anda çok heyecanlı. Kutuyu nasıl açacağını bilmiyor. Kutuyu parçaladı.
Açın.
Yardımcı mı olayım sana? Abini çağıralım Taha. Meryem'e yardım et.
Geldim. Sana gerçekten.
Açayım. Hayır, ben olmam bak.
<laughs> Bu makyaj setini Taha'ya mı yapalım dedim.
Daha da.
Evet, bakalım içinden neler çıkmış.
Ben göstereyim mi size?
Evet, bak aynası varmış, fırçası varmış. Meryem bak çok güzel bir bileklik çıktı kızıma.
Ya.
Bunu bileğine, bunu bileğine takalım abin kutuyu hazırlayana kadar.
Dur, hep düşmüş, hep düşmüş.
Tamam.
Abi bize aynayı da takacağız. Çünkü aynası da var ya.
Evet. Ayna nereye takılıyor?
Önce aynayı takacağız ben. Yok.
Aa, tarak da çıktı.
Evet, önce aynayı takıyoruz. Evet, yapıyoruz.
Bakın her şey çıktı.
Çeviriyorsun, kapatıyorsun. Onun üstüne de bu kapağı takıyoruz. Bu çile... Aa Meryem çilek şeklindeymiş.
Takalım.
Her şey çıktı.
Makyaj setimiz. Şuradan önce kutusuyla bir göstereyim mi?
Yo, nasıl oluyor bu ya?
İçinde neler varmış. Bakın bir tane fırçası varmış. Bizde var mı fırça? Ver bakayım, aynısı mı?
Evet, içinde içinde.
Evet, bu gördüğümüz fırçadan bizden de çıktı.
Anne bu nasıl olmadı ki?
Bir dakika. Tokaya bakayım Meryem. Burada toka görünüyor. Evet, bizde de çıktı bir kalpli toka. Ha, iki tane toka varmış arkadaşlar. Bir de çiçekliymiş.
Anne olmadı.
Kutudaki nasıl ya?
Ayna var mı içinde? Ayna da varmış.
Evet, burada. Ama ben bunu nasıl
Hayır hayır, küçük bir ayna da varmış içinde.
çal? Anne ben bunu yapamam.
Evet, ayna da çıktı.
Anne orada orada.
Efendim Meryem. Tamam, sabırsızlanmayın, bekleyin.
Hiç yapamadım şuna baksana.
Kaç çeşit? bir, iki, üç, dört, beş, altı çe- çeşit farımız varmış arkadaşlar. Daha hepsini yan yana getirelim. Parçalarımızı kaybetmeyelim.
Bir dakika dur.
Meryem sen de şöyle biraz köşeye çekilir misin kızım ben yapana kadar? Abisi tekrar deneyeceğim mi, ben yapayım mı?
Bu nereye? Ben yapamıyorum ya.
Bakın arkadaşlar, bu fırçası böyle sürülüyor.
Evet, bu da farıymış. Buradaki makyajları alıyoruz.
Bu nereye giriyor ya? Anne bunu yapsana.
Tamam Meryem önce bir gözlerine bir makyaj yapsın mı? Meryem önce bu aynayı tut. Aynaya bakarak kendi makyaj yapabilecek mi?
Bu oyun
Ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Niloya bebeğimizi getirelim.
Ya bir kendime yapayım.
İyi hadi kendine yap bakalım. Meryem önce göz farını.
Ya bir bakacağım anne.
Ha tamam, aynayı böyle tutuyorum. Gözlerine makyaj yapıyor. Pembe bir far. Sürülüyor mu? Gözünü kapat bakayım, oldu mu? Hayır olmadı. Biraz daha bastır.
Evet, şimdi gözlerini kapat. Ben aynayı böyle tutuyorum. Evet, gerçekten oldu ama bakayım. Gözlerini kapat. Arkadaşlarına göstereyim. Evet, Meryem'in gözleri pembe oldu. Aynaya bak, aynaya bak, aynaya bakmadan yapamazsın Meryemciğim.
Tamam.
Evet, şimdi buradaki aynaya bakarak saçlarını tara. Bak bu tarakla.
Ya hayır anne. Yap yap.
Tamam, önce ben bir yapayım. Bir dakika. Evet, ben üç katlı makyaj setimizi yaptım arkadaşlar. Ama yine olmadı Meryem ya. Niye yapamadık? Nerede yanlış yapıyoruz ki biz? Bu şekildeydi. Bak bunu buraya takıyorsun. Bunu da buradan geçiriyorsun.
Ama anne ayna gözükmüyor.
Aynayı ters mi takıyoruz acaba? Böyle mi takmam gerekiyordu acaba?
Ya hayır.
Evet, evet doğru söylüyorsun. Bu sefer oldu. Böyle yapacağız. Çünkü bak aynayı böyle çevirip kendine bakıp makyaj yapacaksın.
Ya of yine olmadı.
Tamam kız. Kızma olacak. Bir dakika sakin. Önce bak bu çubuğu alttan geçiriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu sefer inşallah olacak. Bu ayna setini buradan çıkar koyuyoruz. Bu sefer oldu. Dur, iki katımız oldu. Üçüncü katı koyacağım şimdi.
Ya anne. Üçün.
Meryem üçüncü katı sen mi koyacaksın?
Hayır üçün.
Ama üçüncü katı olunca bozulmayacak. Hiç şey olmayacak.
He.
Ver. Evet. Bak bu fırçayı da buraya koyuyoruz.
Üçüncü katı ben koydum.
Evet, fırçamızı da koyduk. Şimdi üçüncü katımızı yerleştiriyoruz. Ya makyaj setimiz olmuş oluyor. Sonra saçlarımızı tarayacağız.
Anne yapamadım. Yapamadım. Arkadaşlar yapamadım ben.
Olmadı. Meryem yapamadı. Hayır hayır, onlar onların içine girmiyor Meryemciğim.
Arkadaşlar bunu
Bir dur.
artık bak buna girdi.
Hayır ama öyle değil.
He.
Onlar onun içine girmiyor kızım. Bir dakika ama sen bir türlü bırakmadın ki ben şu makyaj setini yapayım ya. Bir kapağını ver takayım bir ya anneciğim. Ben yapacağım ben yapacağım diyorsun. Bir türlü yapamıyorsun. Ben de yapamıyorum. Bu sefer olmuyor. Bu sefer oldu galiba. Bak burada çilek kız varmış, fırçası varmış. Bu sefer oldu mu?
Oldu.
Bakalım.
Tık yaptık.
Oldu. Evet, bu sefer oldu. Bak oldu. Evet. Üçlü makyaj setimiz oldu. Buradan makyajımızı yapıp aynaya bakıyoruz. Meryem gerçekten oldu. Şimdi yapabilir. Aa, yine bozuldu.
Dur arkadaşlar, ben kendim makyaj.
Tamam Meryem, şimdi o zaman bu katını sürmeyelim o zaman Meryemciğim.
Bakmayın, bakmayın, bakmayın. Tamam.
Tamam mı? Bu katını koymayalım üstüne. Çünkü olmuyor galiba, bozuk kutu almışız.
Yok.
Aldığımız yere götürelim mi? Gösterelim. Diyelim ki biz yapamadık bunu. Olur mu? Hangi renk sürdün?
Şimdi
Sürpriz mi yapıyorsun bana?
evet, sürpriz yapacağım.
Tamam.
Şimdi mavi
Süslenip nereye gideceksin?
düğüne.
Düğüne mi gideceksin?
Evet.
Ama uzanarak makyaj olmaz ki. Kız o dudağı sürülmez. Meryem o dudağı sürülmez anneciğim. Bir de kalk oturarak yapar mısın?
Mavi mavi makyaj sürüm diye e, mavi makyaj sürünce çok güzel. Şimdi hangisini süreyim anlatayım.
Anlık pembe olur, yanakları olur. Bu çok amaçlı makyaj seti galiba. Her yere sürülüyor.
Evet.
Zararsızdır umarım.
Yok rahatsız değil.
Nasıl zararsız değil? Zararlı mı? Zararlıysa hemen atalım çöpe.
Yok rahatsız değil.
Üzerinde çocuklara uygundur yazıyor. Bakın arkadaşlar. Burada çocuklara uygun olduğunu gösteriyor.
Bitti arkadaşlar bak.
Evet. Bak Meryem, bak bu arkadaş kendini çok güzel yapmış.
Pembe yoş.
Pembe ruju mu?
Evet, pembe yoş yapmış.
Bakalım. Evet, dudaklarını pembe yapmış. Saçlarını taramış. Bak saçları da çok güzel olmuş.
Ben pembe yoş süreceğim.
Hadi senin de saçlarını tarayalım, belki böyle olur. Gel bakalım.
Dur. Pembe yoş sürüyorum.
Tamam, makyajımızın sonuna geldik. Hadi arkadaşlarına seni gösterelim. Sonra saçlarını açalım. Ay çok güzel oldu. Hadi kapatalım, yerine koyalım. Şimdi saçlarımızı tarayalım. Saçını açalım mı? Saçını açmamı ister misin? Hadi gel.
Evet, tabii ki de saç.
E, şey, bileğindeki bilekliği de arkadaşlarına göstereyim. Bakalım nasıl güzel bir bileklik çıkmış.
Bakın arkadaşlar benim bildiğim.
Çok güzel bir bileklik çıkmış. Saçlarını açayım mı? Gel tokanı tokanı getir.
Evet, sonra da bunu takacağız.
Aa, bu toka saça takılır. Bileğe takılmaz. Bekle, sen şimdi saçlarını açabilecek misin? Aç bakayım saçlarını. Aşkım bu saça takılıyor.
Anne açsana.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Gel saçlarını açalım. Evet, saçlarımızı da açtık. Şimdi Meryem aynasıyla saçlarını tarıyor.
Bu kız gibi oluyor.
Buradaki kız gibi mi olacaksın?
Evet bak.
Bu tarak seni bu kız gibi mi yapacak?
Evet.
İnanayım mı?
Biraz.
İyi tamam, hadi inanıyorum. Aynaya ne söylemek istersin?
Hep bir şey.
Ama sen hep aynaya bakınca bir şey diyorsun ya. Ayna ayna.
Bakın.
Çok havalı oldun. Hadi tokalarımızı da takalım o zaman.
Tamam.
Aynana bakarak tokalarını da tak. Makyajını yaptın. Tokalarımızı kaybettik. Aa, bir tanesi burada. Bu kalpli toka. Bu da çiçekli tokaymış. Bakalım Meryem takabilecek mi tokalarını saçına?
Bir tanesi de burada. Ama Meryem öyle takılmıyor ki.
Hayır.
Benim takmama müsaade edersen çok güzel olursun. Bakayım, açamadım mı? Açmana yardımcı olayım mı?
Açtım. Açtım.
Evet, şimdi onu nereye takacağım? Ama kızım oraya takılmaz ki. Meryem ver onu bana. Bak buraya takılıyor. Bak böyle olması gerekiyor. Bak. Çok güzel oldu. Sen gittin nereye taktın onu?
Ya hayır.
Evet, oraya takılmıyor. Ver bakayım bana.
Hayır. Hayır. Bak yüzünden saçım.
Ay Meryem, bir tutam saçını kopardın anneciğim ya. Tamam, ne yapalım? Bitti mi şimdi?
Yok.
Gösterdik mi arkadaşlarına aldığımız kutuyu? Beğendin mi?
Hayır, ayna ayna bozuldu.
Ha, aynadan kendin mi bakacaksın şimdi nasıl olduğuna? Hadi şimdi aynadaki ayna ayna söyle bana.
Olmuyor.
Var mı benden daha güzeli bu dünyada? Hadi söyle bakayım aynana, ona değil buna söyle. Bak en güzel aynan bu.
Ayna ayna söyle bana, var mı benden önceden dünyada?
Tabii ki de yok. Bu dünyanın en güzel prenses kızı benim kızım Meryem.
Şimdi.